Ben Bu Cihana Sığmazam dizisi oyuncularından Burcu Binici, iki hafta önce ani bir kararla nikah masasına oturduğu Tankurt Manas'tan iddialara göre ayrılma kararı aldı. Sosyal medya hesaplarından birbirlerini takipten çıkan çift, son olarak fotoğrafları da sildi. Söz, Sen Anlat Karadeniz ve Bir Bulut Olsam gibi dizilerle tanınan oyuncu Burcu Binici, iki hafta önce sessiz sedasız şekilde sade bir nikahla rapçi Tankurt Manas ile dünya evine girdi. Ancak ikili hakkında bir iddia magazin gündemine bomba gibi düştü. İddialara göre iki haftalık evli çiçeği burnunda çift, birkaç gün önce ayrıldı. Eşiyle T A K İ P L E Ş M E Y'yi bıraktı ve tüm fotoğrafları sildi. Rapçi sevgilisi Tankurt Manas ile iki hafta önce Beşiktaş Belediyesi'nde nikah masasına oturan oyuncu Burcu Binici, eşiyle takipleşmeyi bıraktı ve tüm fotoğraflarını sildi. Bunun üzerine gelen iddialar güçlendi. Binici ve Manas'tan henüz bir açıklama gelmemesine rağmen yakın çevreleri çiftin ayrıldığını ve boşanma sürecine girdiğini iddia etti.